Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz sizler için sevilen dizi yalı çapkını setinden yepyeni kamera arkası paylaşımları yayınlamaya devam ediyoruz dizimiz güzel ilerliyor arkadaşlar. Rating rekorları kıran Yalı Çapkını dizisi herkes tarafından çok beğeniliyor ve oldukça e, ilgi çekiyor. Herkes dizini izlemek ve tabii ki tekrar bölümlerini de yeniden izlemek istiyor. İşte Yalı Çapkını setinden güzel oyuncumuz Mert Ramazan Demir ve e, Afra Saraçoğlu'ndan yepyeni kareler birbirinden özel yayımlar videomuzda bulunmaktadır. Şimdilik de benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.